Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi şölen etkinliği bitti ve sıralama ödülleri de geldi. Yani şu an üzerinden bir gün bile geçmemiş bulunmakta. Bu ödülleri sizlere göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi üç bin dokuz yüz, pardon üç bin sekiz yüz, yani üç bin dokuz yüz diyebiliriz düz hesap. yetmiş iki binde yüz otuz sekiz sıralamam var. Yani biraz daha kredim olsa harcasam demek ki yani güzel bir sıralama yapabilirmişiz. Yani yirmi bin kredi harcamış olsaymışım sıralamamız güzel olabilirmiş. Onu diyebilirim. Burada hani sıralamamın tam olarak ne olduğunu göstermek adına sizlere oraya girdim, stoktan gösterdim. Ama burada ödüllerimi alacağım. Ondan sonra Kang Mank artık kimi seçeceksek beş yıldızın çok bir avantajı yok ama. Ve bu arada arkadaşlar videoya beğeni sayımızı lütfen yüz yirmide kısıtlamışız. yüz, bu videoya yüz elli beğeni istiyorum. Çünkü niye? Bu videoda yedi yıldız kristal açılımı da olacak. yedi yıldız kristal açılımımız olacak. Yani bu video bir ay boyunca ne yaptıysam sizlere yani özetle çektiğim bir video. Açılan bütün kristaller, neler gelmiş, bu bir ay boyunca hangi karakterleri kadroma eklemişim, her şey bu videoda mevcut. Ve yüzde altı ile onluk bir sıralamaya girmişiz. Demek ki biraz daha dediğim gibi yirmi bin kredi falan daha harcamış olsaymışım yani güzel bir sıralama elde edebilirmişiz. Şu anda bakıyorum mesela Vision var, Kang var ama Thanos'u seçeceğim. Çünkü beş yıldız ve kopyalandı, çok bir şey değişmedi ama yani olsun. Keşke de şeyi de aslında bu karakterlerin çoğu elimde var. Keşke Vision'ı seçseydim ya, o yok daha bak. Neyse boşluğa düştük. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Thanos kopyalandı. Benim için bir avantaj mı? Değil. Yükseltmemişim bile o derece. Çünkü Thanos'un da gerçekten çok kaliteli bir karakter değil. ikiden üçe atma geldi altı yıldızlarda. ikiden üçe rütbe yükseltme cevheri verdi. Bütün ödüllerimizi aldık. Şimdi gelelim bu kristalleri açmaya. Tabi bir ay içerisinde açtığım şölen kristalleri de bu videoda mevcut olacak. altı yıldız karakterler, yani sayısız kristal açılımı ve birçok arkadaşlar kristal açılımı olacak. Bunların dördünü otomatik açacağım. Direkt dört kristali aç yapıyorum. Seçenekler ve mükemmel. İyi ki Abomination'ı seçmemişim. Direkt olarak zaten seçiyorum. Yeni karakter. Kadro çeşitliliği açısından keşke yeni karakterler verse. İyi oluyor. Burada Shang-Chi'nin kopya sayısı yüksek olsa daha iyi olur. Çünkü elimdeki üç kırk beş karakter. Şu an için bakıyorum Venom Pool. Hulk var. Hulk'un yedi yıldızlısı var zaten elimde. Shang-Chi'nin kopya sayısının yüksek olması daha iyi. Çünkü daha yüksek vurur. Aa güzel. Yeni karakter geldi. Ronan. Ronan'ı alabilirim. Fırtına ve Titania da var tabi. İkisi de elimde var kadromda ama yeni karakteri seçmek daha mantıklı.
Burada Toad yani kara kurbağayı uyandıracağım. Bakıyorum diğerleri zaten uyanık durumda. Hani kopya sayısı yüz, iki yüze yakın olan olsaydı onu şey yapardım, seçerdim ama Toad'un uyanması daha mantıklı. Niye? Şey yapar. Savaş alanında arkadaşlar bize ne yapar? Destekçi olur savunma konusunda. Şimdi arkadaşlar yedi yıldız kristalimizi açalım. Evet, heyecan dorukta. Bakalım nasıl bir karakter çıkacak? Ne çıkaracağız? Hemen koydum aşağıya bakıyorum da bu arada. Yani kim çıksa kopyalanmasın, yeni ka- karakter çıksın. Bak elimde olan yeni karakter bak. Domino olabilir. Ondan sonra kim olabilir? Kim olabilir? Boş ver. Kim çıkarsa artık bakalım. Bakalım bakalım ne olur ne olur. Evet olabilirse. Oo, Titania keşke bir tık daha kaysaydı ya. Bir tık daha kaysaydı. Gardiyan çıkıyor. Gerçi Titania da iyi. Titania da iyi ama kopyalansa daha iyi olur. yedi yıldız Titania çıktı. Yani ben gerçi çok Titania'yı sevmiyorum ama yine de iyi arkadaşlar. Kötü bir karakter çıkmadı. Kötü karakterden iyidir. <laughs> Bu cümleye bak. Kötü karakterden iyidir. Yani ortalamanın üstünde bir karakter. Şimdi diyeceksin ne alaka lan, müthiş bir karakter diyenleriniz olabilir. Abi ben kendi öz eleştiri yapıyorum. Hani kullana, kullanmayı sevdiğim, kullanması kolay ve zevkli olan karakterler benim için iyidir. Mesela bak. Kardeşim bak. Groot. <laughs> Neredesin sen ya? Neredesin? Yani özledik seni. Çıkmadın diye. Allah seni kahretmesin seni gidi odun. Yani bir sene eksiktim. Videoda var ya kinaye yaptım. Diyor ki özledik. Oo, what is this? Güzel. A, keşke yedi yıldız çıksaydı bundan. Ne vardı yani Atuma çıkaydı. yedi yıldızlı bekliyordum yani. Çıksa mükemmel olurdu. Ama işte gitti Titania'da ıı, kaldık. Bu ikisini de otomatik açalım. Evet, Sinister'ı görüyoruz. Bir de Scarlet bacı burada. Yani o yüzden neyse ya. Şimdi arkadaşlar bu videoları tek tek seçiyorum. Daha doğrusu çekiyorum. Seçiyorum nereden çıktı? Çekiyorum. Yani bir ay boyunca ne açtım görmeniz açısından. Bu arada bu tür klasik altı yıldız kristallerde artık iyi karakter çıkma olasılığı çok düştü. Bakın yani normal bir karakter çıkacak tahminime göre. Şu Lady Death, Allah belanı vermesin ya. Tövbe yarabbi. Beladandık ya. Tövbe tövbe. Aga Groot Kamala ne oluyor lan bu videoda?
Şaka gibi ha. Yani neler neler açıyoruz. <laughs> Ne, sinirim bozuldu, gülüyorum. Şaşırdık mı? Ama ben böyle kodlamayacağım kendimi. Niye? İyi karakterler çıkıyor. Bu hesaba güzel karakterler çıkıyor. Öyle düşüneceğim. Öyle hesaplayacağım. Yani gerçekten güzel karakterler çıkıyor. Bakın şimdi bir tane daha sağlamından beş altı yıldız karışık dönüyor ama altı yıldız yakalayacağız diye düşünüyorum. Hadi güzelim, hadi güzelim. Çık çık. Evet, işte Mephisto. Yani Ronan çıkacağına Mephisto çıktı. Helal olsun, güzel. Sevindik şu anda. Şimdi bir altı yıldız kristal açılımı daha yapıyoruz. Bir ay boyunca hesaptaki gelişim de bu arada ne kadar kasıyor şu anda ya. Üh, mübarek. Vay vay vay. Kristal gelemedi bile. <laughs> O derece kasma var şu an. Aşırı derecede kasma var. Evet, neyse biraz düzeldi gibi. Yani bir ay içerisinde beş yüz bin derece katabilecek miyim? üç milyon hedefim Şubat ayına kadar. üç milyon olamam da o çok zor. Çok aşırı kasarak oynamam lazım. Evet, Doktor Ahtapot çıktı. Ya hedefim iki milyon yedi yüz olabilir. iki yüz bin. Ay, her ay iki yüz bin kahraman derecesi katarsak toplam totalde üç, üç ay sonunda üç milyon oluruz. Yine daha da hızlı gelişebilirim. Ya birçok yeri oynamamış durumdayım şu an. Aa, ne oldu lan? Bir an bay negatif çıktı sandım. Evet, Nightcrawler bir zamanların baş belası. Evet, şu anda da arkadaşlar aylık gelen kristal parçalarından ne yapıyoruz? Kristal açıyoruz. Bunlar da altı yıldız çıkma olasılığı çok düşük. Otomatik açacağım. Bakalım ne çıkacak. Hop, bir tane verdi. Güzel. altı yıldız Sabretooth. Sabır tut. Allah'a havale et kabamı. <laughs> Sabır tut. Evet, iyi iyi. Kötü çıkmadı. Şimdi bir altı yıldız daha açıyoruz arkadaşlar. Bakalım şu ana kadar böyle kayda değer karakter çıktı mı? Çıktı açıkçası. Yani şeyi de yapamayız ha. Ne derler? Yabana atmamak lazım. Hani o kadar kötü karakterler açmadık. Groot, Kamala'yı saymazsak. Evet, bir tane de Odin çıkardık. Hayırlı olsun. Hesap gelişmeye devam ediyor. Biraz gaza basmış durumdayım şu sıralar. Biraz kredi kasacağım. Kredilerim şu anda sıfırlandı. Niye? Şölen etkinliğinde ne yaptım? Bütün krediyi harcadım. on beş bine yakın kredim gitti. Evet, on beş bine yakın kredim gitti. Ama işte değdi mi? Değdi gibi ya. Hiç değilse yeni karakterler çıkardık falan. Kadro genişliğimiz arttı. Kapsamımız arttı. Evet, bir tane de Hood'u yakaladık. Ve bir adet daha açıyoruz şu anda. Şölen kristalleri beşli. Evet, üç tane aldık, açtık. Zartı zurt. Zaten bir şey çıkmıyor onlardan. Önemli olan bu büyük kristaller. beş tane açtım. Aga. Aa, çok iyi.
Nadir şampiyon seçici. Arkadaşlar burada zaten Thanos seçeceğim. Vision, Kang, Mank bir şey yaramıyor. Wolverine X de o bir şey yaramıyor. beş yıldızı yaramıyor yani. altı yıldız olsa neyse de yani yükseltsen o da ha. Evet, şu anda Platin Poza kristallerini açıyorum. beş tane otomatik açtım. Çok iyi parça verdi. Tabi seviyenle odaklı olarak parça sayısını veriyor. Paragon'dan dolayı bin bin alıyorum. Evet, şu anda Tat Kıran'dan mı alsam? Paragon tabii ki oğlum. <laughs> Bu da iyiymiş. Paragon seviyesinde bütün ödülleri aldık. Platin Poza kristalinden bir cacık da çıkmadı ama e, yine de işte iyi. Canımızın sıkıntısı gitti. Öyle düşünebiliriz. Şimdi üç yüz, üç yüz diye alıyoruz. Kristali açtım, otomatik bir cacık çıkmadı. Bir şölen daha alıyoruz. Evet. Ne oluyor? Otomatik bastık. Yine bir şey çıkmadı. dört bin parça altı yıldız kristal parçası tek çıktı. Evet. Şimdi onu da açalım. altı yıldızdan ne çıkacak? Ne çıkacak? Otomat. Evet. O Kindred. Kındır çıktı. Kındır kındır kındır. Evet, bakıyoruz. Buradan bir altı yıldız daha. Hesap gelişiminde bu şekilde bir ilerleme kattık. Bu arada Kindred, Kindred'ı şeyde açtık ha. Abdullah Mete hesabında açtık. A B K hesabında açış yapmadım. A B K hesabında gidiyoruz. Dolu dizgin güzel karakter açılımları yapıyoruz. Evet, bir karakter daha, Mondragon. Tabi sağda dursa daha iyi olabilirdi ama Mondragon da tam bir işlevsel karakter. Oynaması zor bir karakter ya. Yok hafif saldırıyla bitir, bilmem ne, blok yap, alıkoyma yap, beşli komboyla bitir, zartı da zurt. Neyse boşver, girmeyelim oralara. Videomuz akıcı şekilde devam ederken Kara Panter. Evet, yeni bir kristal açılımı daha yapıyoruz. beş tane. Bir tane daha alalım. altı tane. Bir tane daha alalım. yedi tane olsun. Şimdi tek tek açalım bunları. Bakalım neler çıkacak. Bastık hemen. Evet. Dur lan. Aga be, bu da ya bak, bu karakter çok iyi bir karakter. Bilmiyorum kullananınız var mı? Jabari Panter ya özellikle e, temizleme yapıyor, zayıflatıcıları var ya. O bakımdan çok iyi. Rakibe kanama veriyor, çok iyi. Kritik vuruyor. Hem de hızlı bir karakter. Sersemletmeyi de kolay kolay yemiyor.
Aga çok güzel karakterler açıyoruz. Evet, Sasquatch. Sasquatch Tanarak öfkesini açtıktan sonra özel saldırı iki attığın zaman var ya, rakibin iflahını kurutur resmen. Öyle bir karakter. Yani açıkçası defansa da atabilirsin. Yenilenmesini kapatmadığın sürece gerçekten kolay kolay ölmez. Jofix. Aa, çok güzel karakterler açmaya başladık. Kindred, Sasquatch, pardon Kindred diyorum. Ee, ne açmıştık lan ilk karakteri? <laughs> Unuttum ha. Ee, Sasquatch, Jofix ee, ve ilk karakter kimdi ya? Beynim durdu. Yorumlara yazın, ilk karakter kimdi? İlk karakter aa, Nebula. Şimdi görürüz zaten ilk karakter kimdi de. Ee, dediğim gibi arkadaşlar, güzel karakterler açıyoruz. Yeni karakterler çıkması kapsama açısından kadro genişliğimizi artırır. Bu da bize avantajlı duruma getirir mi? Getirir tabii. Oo güzel. Aa, bu videoda çok güzel karakterler açıyorum şu an itibariyle. Yedili kristalden bayağı güzel şeyler çıkarıyoruz. Evet. Son iki kristal kaldı. Bu son iki kristalde de bakalım neler çıkacak şansımıza. Bilim çıkarsa ne ala. Bilime, bilimde eksiğimiz var mı? Yok. Teknolojide eksiğim var. Ama kayda değer, Allah seni kahretmesin be. Jane Foster. Bu karakter de iyi ya bak. Hani filmde böyle parçaları ayrılıyor bilmem ne, değişik bir karakter. Ama oyunda adeta somun karakter. Somun ekmeği. <laughs> Vallahi hiçbir işe yaramaz. Tost yani. Evet, kum adam geçiyor. Shang-Chi geçiyor ve aranan kan bulundu. İşte bu. Neydi lan bunun adı? Knull. Knull güzel karakterler çıkardım. Bakın arkadaşlar. Hani içlerinde en kötüsü Jane Foster. Onu da saymazsak diğer açtığımız altı karakterin hepsi de iyi. Nebula bile iyi. <laughs> Nebula bile iyi diyeceğim. Lübü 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 yapıyorum. Bulu bulu ne ya? Allah Allah. Neyse. Bir tane daha alalım. Üç tane. Üçünü otomat açıyoruz ve zurna. <laughs> Altı tane büyük şölen kristalimiz var. Bu altı şölen kristalini de açalım arkadaşlar. Ve hatta yanına alabilir miyiz? Alalım. Yedi tane oldu arkadaşlar. Ondan sonra böyle şakır şukur basalım. Evet. Ne oldu? Bir katalizör seçici geldi. Beşinci sınıf katalizör seçici. Onun harici de çok da bir şey yok. Kozmik seçelim.
Bakıyoruz. Yana bir kaydırıyorum. dört bin yedi yüz elli parça, iki bin yedi yüz, iki milyon yedi yüz de altın. Yani idare eder. Yani çok da kötü değil. Bakıyoruz, hemen ittifak diyorum. Aşağı iniyorum. Ne olmuş? Aşama noktası ödüllerini açmışız. Almışız da. Güzel, bunları bir toplayalım. iki yüz yetmiş beş kredi geldi buradan. Evet, güzel. Harika. Güzel güzel, işte böyle ya, insan böyle ödülleri aldıkça mutlu oluyor ya. Vay arkadaş. Evet, sekiz bin puan lazım. Böyle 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 en aşağıdaki kristali alacağız. yedi yıldız kristale tekabül. Seviye yükseltme gelmiş. Şölenden alalım şunları. O dört yüz kredi de buradan geldi. O iki yüz de buradan geldi. altı yüz. Kanki şu an bin kredi de havadan geldi yani. Şimdi bunu da bir açalım. üç tane. üç kristal. Buradan ne çıkacak acaba? Evet. Aa, çok iyi. Çok iyi. Ne sunacak? Ne oldu şu anda? Thanos'u Manos'u mu sunacak? Niye dondu oyun? Hadi. Hadi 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 hadi. He, aa, sundu lan gerçekten. Hmm, Jessica Jones, Wolverine silah X. Thanos'u alalım. Wolverine'i mi alalım? Kimi alalım? Thanos'u alalım. Kafayı Thanos'a takmış durumdayız. Evet, Thanos'u aldık. Thanos'u aldık. Bir sonrakinde zaten Thanos'u seçmiştim. Kopyalanmıştı. İki tane de gördüğünüz gibi yedi yıldız çıkma ihtimali yüksek kusursuz örnek yetenekli muhafızlar kristali var. Şimdi evet, yavaş yavaş arkadaşlar kristal açılımlarının da sonuna geliyoruz ama ne yapıyoruz? Şimdi ne yapıyoruz? Beynim durdu. Ne yapalım? Şuradan bir altı yıldız kristal açılımı yapalım. Bakalım burada ne çıkacak? İyi karakter çıkarsa videonun geri kalan kısmında iyi karakter açılımı söz konusu olacak. Öyle düşünüyorum. Şey yapıyorum böyle. Batıl inanç mı yaptım şu anda? Davranış yapmadık. Davranışa döktük gerçi. Aa, işte bu. İşte bu. Herkül karışımlı, Hiperon karışımlı Hulking. Hulk karışımlı ne varsa ararsan var gibi bu karakterde. Yani biraz gıcık bir karakter ha. Savunmada var ya, atıyorsun iflahımızı kurutuyor. Şimdi kusursuz örnek bunları açalım. Az önce çıktı. Evet, donmasa oyun iyidir. Bakalım buradan bir tane yedi yıldız yakalarsak ne ala. Kâr kârdır abi. Ama aşağıdan da ne hikmetse aa, tek tük geçiyor. O da şey geçiyor bak. Neydi lan o karakterin adını? Adını unuttum bak. Aa şu a Warlock muydu? Adam Warlock. Of, dur lan dur lan dur lan dur lan.
Ahlar vahlar içerisinde adam Warlock Mondragon geçti. Profesör X'te durdu ya. Ah be. Canım sıkıldı ha. Acaba bundan ne çıkacak? Bari bundan çık. Kum adam falan çıksın. Kum adam da çok sevmem ama dandik bir karakter gibi duruyor. Uyuz oğlum, kumdan karakter mi olur ya? Su döksen çamur olur ya. Vallahi. Neyse. Ateşli de ateşten karakter olur mu? Su döksen söner falan. <laughs> Neyse çok abartmayalım. Esprinin tadı. Aa, adam Warlock çıktı. Allah seni kahretmesin. Yanında şokçu var ya. Şokçu çıkaydı işte altı yıldız kardeş. Ah, neyse evet, bir tane daha altı yıldız açalım hemen. Yani yeni karakterler bayağı çıkardık. Gerçekten kadromuz genişliyor. Genişledikçe de güzelleşiyor derken bir karakter daha. Dinozor adam diyormuşum. Ne dinozor adam, kuyruğu savuran alan. <laughs> Video ilerledikçe saçmalamaya mı başlıyoruz yoksa? Sauron'u çıkardık. Evet, yedi yıldız kristal parçalarımız da birikiyor. Bir altı yıldız kristal daha. Arkadaşlar yedi yıldız kristal açılımımızı yaptık. Eğer ki bu videoya dediğim gibi yüz elli beğeni sayısına ulaşırsak ne olacak? Bir sonraki videomuzda bir yedi yıldız kristal açılımı daha yapıyorum. yüz elli beğeni sayısına ulaşmamız lazım. Çok iyi dedim ki Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah, akreple fotonun arasında durdu, Dark Hawk geldi ya. Şaka mısın sen ya? Espri mi yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Videonun sonlarına doğru tansiyonumuzu çıkartıyorsun. Ritmimizi yükseltiyorsun ya. Allah Allah. Adrenalin hormonu depo. Neyse ya, sakin olayım dur. Şimdi bir şölen daha. Bakalım, bunu bıraktım açtım. Son zaten. Videonun yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Evet, bakalım ne çıkacak. Bize ne sunacak? Ne sunacak? Zortingen. Evet, hiçbir şey sunmadı. Hiçbir şey sunmadı. Teknoloji alalım. Ya da bilim. Ne fark eder? Rastgele alıyorum zaten. Bak hiçbir şey çıkmıyor. Evet arkadaşlar, son şölen kristalleri güzel. İdare eder. Hiç değilse altı yıldız kristal parçası geldi. Ve arkadaşlar videomuzun burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Son altı yıldız kristal açmayla videoyu sonlandırıyoruz ve hayırlı uğurlu olsun spotumuz. Görüşmek üzere. Beğenip kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın bu video hakkında. Hoşçakalın.